Başak Traktör. Toprağınızdaki bereket.
Çok değerli Agro TV izleyenleri, kıymetli misafirlerimiz, Tarımda Yenilikçiler Buluşması yayınlarımız süratle devam ediyor efendim. Gerçekten ilk iki bölümde hem açılış konuşmalarında, güzel sunumlarda hem de naçizane modere etmeye gayret gösterdiğim panele kıymetli izleyicilerimizin ve sizlerin ilgisi için bir kez daha teşekkür ediyorum. Efendim, akışımızda bir belgesel lansmanımız var. Domates Kahramanları belgeselimizin adı. Bakalım nasıl bir tanıtımla bizlerle birlikte olacak ve sonrasını ne zaman izleyeceğiz ben de merak ediyorum. Buyursunlar efendim.
Tanıdınız mı? Tanımadınız.
Domates.
İki domates üreticisi çiftçi. Türkiye'den Garip Güneş. İspanya'dansa Herminio Sanchez. Kahramanlarımız gerçek ama üretim sırasında karşılaşacakları sorunlar gerçeküstü. Onların yaşadıkları bu maceraya tanıklık edeceğiz.
Ben çiftçiyim. Ve ailem sayesinde kendimi bu çiftliğe adadım. Babam da çiftçiydi.
Çiftçi umut yani ekiyor, umut ediyor. Acaba para kazanır mıyım, kazanmaz mıyım?
Fiyatlar çok yüksek. Eğer kazanç yoksa mahsul yok. Bu kadar.
Domates sebzeler içerisinde en çok hastalık ve zararlı etmeni olan türlerin başında gelmektedir. O nedenle de yetiştiriciliği gerçekten çok zordur.
Güneşte kurutulmuş domatesde alıcı iki tane farklı ülke kategorisi var.
Türkiye domatesten daha fazla katma değer sağlayan bir ülke olma yolunda ilerliyor diyeyim.
Hızlı gidiyoruz biraz ama yapılacak bir şey yok çünkü domates olduğu için pazara girmesi lazım.
Herkes rekabet içinde. Herkes domatesi herkes satıyor.
Tüm bunlara değdi mi dediğinizde domates para eder de çiftçimizin cebine az bir para kalırsa.
Beklenen hedefe ulaşacağımıza ve emeğimize değeceğine inanıyorum.
Evet. Sıkıntı var.
Bakın bence modern tarım kesinlikle eğitimle ilerlemeli.
Çocuklar okutuyoruz. Onların masrafını çıkartırsak, bir şeyler de artırabilirsek.
İstediğim şey işten kafamı kaldıramamak değil. Sanayiciler zengin olsun diye yatırımlarla ve harcamalarla kendimi riske atmak değil. Bunu anlamalılar.
Herminio derdimiz aynı.
Çok teşekkür ediyoruz emeği geçenlere. Yayını ne zaman bunun arkadaşlar? Var mı bir tarih, bir takvim? İnşallah. İnşallah. Yeni yıla. Dijital platformlarda. Hayırlı olsun. İyi olsun. <laughs> Peki. Hı hı. Hı hı. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimiz tabii ki benim bu ara sorumu Agro TV izleyicileri cevabını Doğan Bey'in duyamadılar. Bir lasmandı, öyle anons etmiştik. Dijital platformlarda bir Agro TV prodüksiyonu. İnşallah çok da güzel olacak. Yılbaşına doğru da izleyeceğiz hep birlikte. Buradan duyurusunu da yapmış olalım. Zaten şimdi çok kıymetli bir ismi anons edeceğim kıymetli konuklar ve değerli izleyiciler. Biraz daha detay verecektir kendisi. Ziraat Yüksek Mühendisi, Kuzey Tohumculuk Yöneticisi Mustafa Kutlu buyursunlar efendim.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Katılımcılar ve konuklar olarak. Tabii tarladan gelip de burada konuşmak biraz zor oluyor. Ziraat Yüksek Mühendisi de olsak tarlanın içindeyiz. Az önce teaserını izlediğiniz belgesel serüveninin birebir çiftçinin yanında bulundum. Ve bu belgesel tamamen Agro TV yapımcılığıyla gerçekleşmiş, çekilmiş. Bir yıl süren, yani daha detay vermeyeyim istiyorsanız, çünkü sonunda domatesin ulaştığı nokta bile var. Ya bir domates serüveni nereden nereye? Ve bu belgeselde özellikle iki ülke çiftçisinin sorunlarının ortak olmasına rağmen birbirlerinin şartlarını yanlış bildiklerini, yani biri daha iyi, o daha iyi dediğini ama sonuçta her ikisinin de sorunları ve sıkıntılarının olduğunu üretimde ve pazarlamada bunu göreceğiz. Ve devamında da teknolojiyi nasıl kullandıklarını, bizim Türk çiftçimiz teknolojiyi nasıl kullanıyor, İspanyol çiftçimiz nasıl kullanıyor, bunları göreceğiz bu belgeselde. Yani her zaman diyoruz biz, zorluklar ve sıkıntılar olmadan yenilik olmaz. Zorluk ve sıkıntı varsa onu aşmak için yenilik yapmak zorundasınız. Ve bu yeniliklere de ben üniversitede okurken 95 mezunuyum, yüksek lisans 98.
95'te de bir Çukurovalı olarak pamuk hasadına gelen işçiler vardı bölgemize. Ya bu işçiler niye geliyor? Herkes bölgesinde kalsın, bölgesinde iş yapsın. Biz bu pamuğu nasıl toplarız? Makinayla nasıl toplarız? Biz bunu işçisiz nasıl toplarız? Düşünerekten 95'te biten lisansımı, yüksek lisansı da pamuğun makinalı hasatı ve pamuk tohumu seçimi üzerine yaptım. Tabii başarılı olamadık ilk etapta. Çünkü neden? Ülkeye makina girişi sıkıntılıydı. İzin yok gibiydi. Ve ondan sonra da artık görüyorsunuz. Demek ki 25 yıl önce, 27 yıl önce ne düşündüysek o olmuş ve şu an ülkede pamuk tarımı makinalı hasat yapılıyor birçok bölgede. Onun dışında tüm ulusal ve yani 3 tane ulusal ve uluslararası firmada çalıştıktan sonra 2010 yılında da bir ışık doğrultusunda ortağım Ayhan Ündücü ile Kuzey Tohumculuğu kurduk. Hedefimiz, vizyonumuz başarmak ve yenilikçi olmaktı. Tüm bunları da yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. En basit örnek şeker pancarı. Ülkemizin kanayan bir yarasıydı işçilik, şeker pancarındaki işçilik. İşçi sıkıntıydı, tarlaya gidiyordu. Burası 100 yömyeye olur. Normalde 10 dekarlık alana 100 yömye istedikleri, 20 dekarlık alana 100 yömye istedikleri ve çiftçiyi zor durumda bıraktıkları pozisyonlar vardı. Bunu nasıl aşarız dedik ve çapasız ilaçla biz nasıl otları yok ederiz, işçiye gerek kalmaz, çapasız ve işçisiz biz bu işi nasıl yaparız dedik. Bir hayalle çıktık belki ama 7 yıl, 8 yıl ciddi uğraştık. Çünkü öyle bir şey ki yeniliklere açık olmayan bir toplumumuz var. Çiftçi kanadına baktığınızda anadan babadan ne gördüyse onu yapan, onu yıkmanın zor olduğu bir pozisyondayız. Anlata anlata, göstere göstere ya çapasız pancar mı olur, toprak rahatlaması lazım diyen çiftçilerimiz vardı. Ama en sonunda gördük ki onu da başardık ve şu an bizim ilk girişini yaptığımız ürünün muadillerini dünya devi ilaç şirketleri yaparaktan çiftçinin kullanımına sunuyor. Bu da bir başarı. Biz onda da mutluyuz ve pancarda da, şeker pancarında da yenilikler devam edecek ve bizim de çalışmalarımız o yönde artarak devam edecek. Onun dışında diğer bir dahili olduğumuz, içinde olduğumuz bir sektör domates. Kadınlarımızın evde yaptığı konserveler, salçaların Tohum bazında baktığınızda %60'ını satan bir şirketiz. Çiftçimize sırf tohum satmıyoruz. Biz bir segment yarattık. Önceden salçalık domates ve kasalık domates vardı. Kasalık oldu mu yuvarlak, salçalık oldu mu elips şeklinde Rio Grande tipi derdik. Biz onu açtık. O elips şeklindeki Rio Grande tipi domatesi kasaya soktuk. İlk çıktık. Normal salçalık domatesler 100-120 gram. Biz çıkarttık 180-200 gram. Komisyoncumun dediği bir laf var. Bunu insanoğlu yiyecek. Bu kadar büyük olmasına ne gerek var? Ama dedik sistem buraya gidecek. Kasaya sokalım ve yolumuza bakalım. Ve şu an çok mutluyuz. Neden? Tüm ulusal ve uluslararası şirketler gözünü Türkiye'deki bu tohum pazarına çevirerek iri kasalık segmentte sanayi tipi domatese çalışmaya başladı ve bununla ilgili ıslah açtılar. Ha, orada da başarılı olduğumuza inanıyoruz. Başardık diyoruz. En güzeli bu. Vizyonumuz her zaman için yenilik ve başarmak. Sistem olarak da zaten onu kullanıyoruz. Ama bu başarıya ulaşırken çiftçilerimizin zorlukları var. Biz bu zorlukları görmek adına da 2019'dan beri bir fiil kendimiz domates üretiyoruz. Neden domates üretiyoruz ve yeni bir bölge, büyük bir bölge olacak. Zaten şu an büyük bir bölge oldu. Tüm salça fabrikaları o bölgeye gelmeye başladı. İç Anadolu'dan ve Zengen ve Bor'dan bahsediyorum. Tüm salça fabrikaları oraya gelmeye başladı. Ve gelmeye de devam edecek. Orası bir domates cenneti olacak. Görüntü o çünkü Brix'ler çok yüksek çıkıyor. Artı renk çok güzel. Yani kalite kriterlerine baktığınızda en güzel salçanın ve en güzel işlemenin yapıldığı yer olarak gözüküyor. Ve biz bunu da daha önceden gördüğümüz için 2019 yılından beri orada üretim yapıyoruz. Bu üretimi yaptığımızda da çıkarttığımız, ortaya koyduğumuz domatesi bu şekilde değil de bunu katma değere çevirerekten nasıl yapabiliriz düşündük ve kurutma yapmaya başladık. Kurutulmuş domatesi orada yapıp ürüne değer katıp ihracatta da yerimizi almak istiyoruz. Çünkü bir şeyi direkt üretip sattığınızdaki katma değeriyle onu katma değerli bir hale getirip satmanız arasında çok büyük farklar var. Tabii bunun için de teknolojiye ihtiyaç var. Biz her sistemde, her üründe Türkiye'de kaliteyi ve verimi arttıracak tarım tekniklerini kullanıyoruz. Fakat bunları artı katma değere çevirecek tarım teknolojisini kullanamıyoruz.
Kullanmamız için neye ihtiyaç var? Paraya ihtiyaç var. Finansa ihtiyaç var. Bu finansın da sağlandıktan sonra kontrolü şart. Baktığınızda yani verdim ben krediyi, sen bunu yaptın mı yapmadın mı'nın takibinin çok iyi yapılması, artı işi yapacak olan kişilere finansın önünün açılması ve üstüne üstlük siz bu finansı aldınız, doğru yerde kullanmadıysanız da bunun bir cezasının olması. Bunu bir cezayla cezalandırmanız gerekiyor ki en azından herkes aldığı krediyi, aldığı finansı doğru yerde ve doğru zamanda kullansın. Tüm bunları ortaya koyduğumuzda biz bu teknoloji işini de çözersek zaten bizim önümüzde kimse duramaz. Çünkü zaten biz bir tarım ülkesiyiz. 7/24 her an ürünün yetiştiği bir ülkedeyiz. Domates bitmiyor ülkede. İşte şimdi Antalya'da tekrar başladı. Serüven devam edecek, belgesel devam edecek, hayat devam edecek. Ama her zaman için yenilikle ve zorlukları aşmacasına bir sistem olmalı. En son değineceğim şey de en büyük sıkıntımız işçi sıkıntısı. Sırf domateste değil, pamukta değil veya diğer ürünlerde değil. Önceden yerli işçilerimiz geliyordu, gelmiyorlar artık. Güneydoğu'dan işçiler geliyordu, artık yeteri kadar gelmiyor. Suriyeli işçilerimiz var. Suriyeli işçilerimiz de yarın bir gün gittiğinde bu domatesi, bu ne diyeyim sebzeyi, bu tarladaki mahsulü kim kaldıracak? Kaldıracağımız yok. O yüzden biz bunları kaldıracak teknolojik altyapıyı şimdiden yapmalıyız. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.